Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlar, tüm peygamberler insanları şirkten uzaklaştırıp tevhide çağırmak için gönderilmiştir. Ve hayatları boyunca bunun için mücadele etmişlerdir. Kimisi devlet kurmuştur, kimisi kuramamıştır. Yani biliyorsunuz insan önce kendisi iman eder, sonra çevresindekileri İslami bir hayatı başlatmaya çağırır, tevhide çağırır. Zaten bir toplum tevhide döndüğü zaman otomatik olarak İslam devleti ister. Yani bu otomatik bir sonuçtur. Çünkü e, şeriatın kanunları arasında miras hukuku var, savaş var, kadın erkek ilişkileri var. İnsanlar bunu gördüğü zaman otomatik olarak madem hepimiz aynı ilaha iman ettik, tevhide döndük, o zaman İslami, İslami bir devletimiz olması lazım der ve e, bu şekilde devlet eliyle yeryüzüne İslam'ı yaymaya başlar. Ta ki yeryüzündeki bütün insanlar şirkten beri olup Allah'a kulluğa dönünceye kadar. Asıl amaç budur. Tüm insanlardır hedef. Fakat ne kadarını o devlet yapabilirse o kadarını yapar. Ya da bir insan devlet kuramaya da bilir. Bütün peygamberler dediğimiz gibi devlet kuramadılar yani. Allah'ın nasip etmesiyle alakalı ama bu yolda çalıştılar. Bu yolda ne kadar kişiye tevhidi duyurabilirlerse duyurdular. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl kavmine e, tevhidi anlattı. Onları tevhide çağırdı. Bir devlet kurabildi mi? Hayır. Ama Resulullah bir devlet kurdu. Hazreti, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman devlet kurdular. Hazreti Yunus kurabildi mi? Kuramadı. Hazreti İbrahim kurabildi mi? Kuramadı. Hazreti Yakup kuramadı. Ama sonuç olarak bir kısmı peygamberlerin devlet kurduğu için kazandığı, bir kısmı kuramadığı için kaybetti diye bir anlayış yok. Onlar için onların başarılı olmasının ölçüsü şuydu. Allah'ın emrettiği şekilde bir şeyler yapmak. Allah nasip eder ya da etmez, siz onu bilmezsiniz. Seferden sorumluyuz, zaferden değil diye bir söz var ya. Allah'ın emrettiği ölçüde ilerlemek. Asıl amaç budur ki bu yol üzerinde herhangi bir yerde siz ölürseniz, can verirseniz kazanmış olursunuz. Çünkü siz o yol, o yol üzerindeydiniz. Ama Allah'ın e, emrettiği, ölçü olarak tayin ettiği yol üzerinden çıkıp başka yollarla işte iyi niyet göstergesi olarak ben İslam'ı bu şekilde hakim kılmak istiyorum, yani iyi niyetle yapıyorum deyip Allah'ın emretmediği, yasakladığı bir yoldan giderseniz, metoddan çıkarsanız, orada ölürseniz eğer Resulullah'ın örnekliğinden uzak bir kişi olarak can verirsiniz. Sizin İslam devleti e, istemeniz, iyi niyetleriniz, bunlar önemsiz kalır. Amelde felce uğramak da bununla alakalı. Yani kişi e, anlatıyor anlatıyor, etrafındakiler onun anlattıklarını dinlemiyor. Hani Yunus Aleyhisselam'a da olmuştu ya, kavmi onu dinlememişti. İşte bu kişi anlatıyor, dinlemeyince de insanlar diyor ki Ya ben yapamıyorum galiba bu işi falan. Kimse benim yanıma gelmiyor. Kimse işte hidayet bulmuyor benim vesilemle. Sonra amelde felce uğruyor. Bırakıyor amel etmeyi. Kendisini bir köşeye çekip kitap falan okumaya başlıyor. Bu doğru bir şey değil. Siz anlattığınız zaman Allah katında kazanıyorsunuz zaten. Siz onun sevabını alıyorsunuz. Velev ki sizi dinleseler de dinlemeseler de. Siz Allah'ın anlat dediği şekilde anlatacaksınız ama Resulullah'ın örnekliğine uygun şekilde. Veya ya İslam devleti kurulmayacak galiba, bizim ömrümüz kurul, e, onu görmeye yetmeyecek deyip insanlar amelde felce uğrayabiliyorlar. Senin asıl amacın Allah'ın rızasını kazanmaksa Allah'ın rızası bu yolda çalışmaktan geçiyor. İlla ki kuracaksın diye bir şey yok. O Allah'ın gaybında saklı ne zaman nasip olacağı. O yüzden bu yolda mücadele etmekle ilgilenin. Onun dışında herhangi bir olumsuzluk gördüğünüz, gördüğünüzde ben galiba bu işi yapamıyorum diyerek kendinizi soyutlamayın, köşeye çekilmeyin. Hadis-i şerifte de geçtiği gibi Resulullah diyor ki Müslümana kaybetmek yoktur. Çünkü Müslüman bir şeyleri kaybettiği zaman sabreder, sevap kazanır. Bir şeyler kazandığı zaman şükreder, yine sevap kazanır. Yani her iki halükarda da kazanır. Hud suresi yüz on ikinci ayette geçtiği gibi. Ey Resul! Sen ve senin beraberindekiler emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. O yüzden emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.